Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şu anda TürkSat'a gelmiş olan Tring platformunun uydudaki kanallarının tamamını inceleyeceğiz. Bu platform normalde nasıl bir platform? Buyurun. Evet, şu anda gördüğünüz üzere RT1 kanalları ekranlarınızda, RT3 kanalları, bu da RTK4 kanalları. Evet, RT TV, RT Plus, RT21 Popüler, bunlar RTV Pandemi TV, RTV Junior kanalı, RTV 21, KTV, Klan Plus, Klan Kosova, Top Channel, Klan TV HD, RTS 1 kanalları, RTSH Korca kanalı HD, RTS Müzik kanalı, RTSH Plus kanalı, bu şekilde devam edeceğiz ve RTS Sport kanalı spor maçları veriyor ve RTS Film kanalı, Alsat M HD, Vizyon Plus. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Era TV, Roto Home TV, Film Nece TV görüyorsunuz. Film Hit kanalları, Film Aksiyon, Film Altur kanalları, Film Komedi, Film Drama, Tring Aksiyon TV işte TürkSat'taki kanallardan birisi. Şu anda şifresiz yayınlanıyor. Tring History, Tring Komedi, Tring Life, Tring Planet, Tring Sheep Shop kanalı ve bu da Tring Jolly Çocuk, bu da Jolly TV biliyorsunuz, Full HD bu. Tring Fantastic HD, Tring World kanalı, Tring 3 Plus kanalı, Tring Super HD, bu da HD bir kanal, Tring Tring TV, bu da ve Tring Sport kanalı ve görüyorsunuz şu anda Şampiyonlar Ligi maçı veriyor. Tring Sport 2, bu da lig maçı veriyor. Değerli arkadaşlar, Tring Sport 3 şu anda burada da Şampiyonlar Ligi logosu var ama şu anda Tring Sport 4 burada da görüyorsunuz. Fox HD, Fox Movie kanalları. Evet, bu platformun nasıl bir kanal olduğunu size göstermek için bu videoyu gösteriyoruz.
Sky Drama, Sky History, Sky Comedy, Sky Max, Tring Kids HD, Pink Comedy, Explorer History, Explorer kanalı, Explorer Science kanalı, History Tring Living kanalı, Muze Tring kanalı, BFM Müzik. Devam ediyoruz. ABC News de bu platformda, Baby TV, Bank Bank TV, Junior TV, belgesel kanalı News HD, PC TV, Tring Smele, Top Names, Arta Names, Besa TV, Vision Plus, Report kanalı, Büyük Haber kanalı, Albert Folk, Albert Humor, ALB Müzik, El Rodi HD, El Müzik, Ora Names, Tip HD, K Sport kanalları da mevcut. Şimdi bunları izliyoruz. Şu anda İngiltere Ligi'nden maç veriyor. Gördüğünüz üzere Super Sport, Fight Box TV Sport. Şu anda Süper Sport kanalları 5 kanalı programı yayınlanıyor. RTV 21 HD ve şu anda kanallar bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz üzere tekrar spor kanallarını bir açalım. En son insanların merak ettiği spor kanalları burada. Tring Sport HD 1'i açıyoruz. Görüyorsunuz Şampiyonlar Ligi maçı veriyor şu anda. Tring Sport 2'de de lig maçı var. Tring Sport 3'te Şampiyonlar Ligi logosu var. Tring Sport 4'te şu anda bir Brezilya'nın Peru Brezilya maçının son dakikalarını veriyor arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, şu anda sizlerle Tring platformunda hangi kanalların yer aldığını size göstermek amaçlıyoruz. Bu kanalların çoğu şu anda TürkSat'ta şifresiz olarak yayınlanıyor. Hepinize teşekkür ediyoruz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Dostça kalın.